Merhaba arkadaşlar, bugün çılgınlık modundayız. Biraz geç açtım videoyu. Çekip çekmeme konusunda kararsızdım çünkü kanserde olabiliriz. Ama oynayabiliriz, belli değil. Oha, çok pis can yin. Çok pis yeniliyor enerjiyi. <laughs> Oo, bayağı iyiymiş. Ben de ilk defa Fanny aldım arkadaşlar çılgınlık modunda. Şöyle kanlı pençe olarak değiştireceğim. Daha önceki videolarımdan nasıl kanser olduğumu görebilirsiniz. Ah be, 2 ip kaçırdık. 2 kill de kaçırdık orada. Hemen Argus'a gideyim bence. Oh, çok iyi. Şöyle hızlıca gideyim. Bakın şu mana yenilenmesine bak. Dur, yenilesin biraz. Şeydeki gibi değil mi? Base'deki gibi mana yeniliyor arkadaşlar. <laughs> Efsane, sevdim bunu. Ya bu ilk maçım yani şeyle. Çılgınlık modunda Fanny ile ilk maçım. Öldürmem lazım seni. Tamam, öldürmeyeyim, sıkıntı yok. Ama ölmeyeyim de, güzel. Arkadaşlar şu anda bir alışamadım. Bir de ilk defa Fanny aldım. İlk Fanny maçım. Bayağıdır almıyorum. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bayağı bir iyiymiş. <laughs> Tamam da ben şimdi fight'tan çıkmam ki, nasıl kasılacağım? Yani kimse beni fight'tan çıkartamaz. Biraz yenilesin. <laughs> Şuna bakın ya. Çok iyi mana yeniliyor. Evet, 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 evet. Güzel, o öldü. Güzel, o da öldü. Güzel. Zaten kaçamaz yani Fanny'im. Büyük ihtimal mavim mi alıyordu o Lancelot? Mavim alıyor. Sen gel buraya şimdi. Bir ip şöyle, bir ip böyle, bir ip şöyle. Ve ben gider. Ve ben gider. Ben sahneden ayrılıyorum. Bir base atayım. Aslında base atmamak lazım <laughs> ama canım azalıyor. Ne yapayım? Kanı susamışı direkt çıksaydım ya keşke. Ah be, tam kanı susamış çıkmalıkmış. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Fanny çok aşırı güçlü bu modda. Çok aşırı güçlü. Yani baksanıza, şurada 2 saniye duracağım ve hop hop. Biliyor benim burada olduğumu. Ey dostum, öldün. Öyle baka baka nereye kadar? Şimdi bir tane kanı susamış hemen çıkayım diyeceğim de. Bir dakika, şimdi değil. Sen bunu öldürdün de ölebilirsin. Çok hasar yedim ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, kendinize iyi bakın. <laughs> Lancelot'a bak, hemen şey atmış. Varış atmış.
Şimdi şöyle şunu kullanacağım. Daha sonra şuraya bir varış atacağım ama geldiğim kafama ulti yemem. Am meselesi diyecektim ki ulti yemedik ama. Öldü. Vay be, alev atışı mısın nesin sen ya? Adama bak ya, adamın adı alev atışı herhalde ya. Kafamıza kafamıza attı alev atışını gitti. Şöyle base atayım arkadaşlar, canım bir de olsun, kanı susamış bitireyim, ondan sonra ne olacağını çok merak ediyorum. Efsane bir şey ya şu anda bir de alışamadım hadi. Bir de şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. İpin yerleri falan fistan bu. Bilmiyorum bu modda şey benim. Sıkıntılı yerde. Normalde biliyorsunuz burada değil iplerim. Şöyle şöyle gidemem oraya. O yüzden buradan ormandan bir can toplayayım. Ama şu anda gider benim. Ah be, az kalmıştı o ki. Tamam, şuradan Blue Red'i alabilirsem çok iyi olacak. Evet. Hı. Güzel. Aldım bunu da. Fazla hasar. Aa, burada şey yokmuş. Blue yokmuş arkadaşlar. Yok, Vale'yi de zorlamama gerek yok. Bir base atayım hemen geleyim arkadaşlar. Acelemizi. Bay bay aceleciyiz. Tamam. Kanı susamış bittikten sonra daha daha yargı dua atacağız. Yok böyle bir şey ya. Cidden yok böyle bir şey. Ay, efsane bir şey yapmışlar ya. <laughs> Adamlara bak nasıl kaçıyorlar. Tıkır tıkır kaçıyorlar. Evet, şu anda bitti. Az kalsın ölüyordum. Ah, öldüm mü? Ölmedim. Ben Blue'mu alacağım. Ölmem yüksek ihtimal Blue'ya diye düşünüyorum. Yok, ölmedim. Şöyle şunu da aldığımda can çekebileceğim ne var? Aslında büyü direnci mi alsak? Bir bakayım tekrardan, yok ya, büyü direncine gerek yok. Şöyle hızlıca şuradan da bir can toplayayım. Geldim oraya. Şimdi şöyle yaparsam yok, gidemem Lancelot'a. Ölmem herhalde. Vale'nin ultisini gördüm. Daha sonra kimse yok. Hala kimse yok. Tamam da bu kadar da boş bırakmayın ya. Tamam, bende değil kule, o yüzden bak az kalsın bendeydi kule. Şunu keserim de gerek yok. Tamam, kule yine bana geçti. Geri çıktım. Tamam, Lancelot'u keseriz. Lancelot nereye gidiyorsun? Oha, ne kadar seri ulti atıyor yalnız. Evet, aynen.
Yok tamam, Blue'umuz bitti. Daha da abartmayalım. Evet arkadaşlar, yani kimse durduramaz beni. <laughs> İmkanı yok ya, bu hero'yu durduramazsınız ki. Şans denk geldi direkt Fanny yani. 2-3 el attım maksimum bu modda. Tamamen şansa denk geldi Fanny arkadaşlar. Geliyorum geliyorum. Bekle bekle, geldim geldim geldim.
Düşman katledildi.
Öldü bu.
Efsanevi. 2'de 2.
Evet. Buralarda birileri daha vardı sanki ama ha oradaymış. Şöyle yaparsam çok kule hasarı yedim. Bayağı bir kule hasarı yedim. <laughs> Bizimkiler orada kaldı bu arada. <laughs> Tiplere bak. Yok yani bu hero'yu durdurmalarının imkanı yok ya. Ne kadar seri <laughs> olursa olsun yani. Ne kadar seri ulti dönerse dönsün. Ah be, kesmeyi planlıyordum da olmadı.
Düşman katledildi.
Canım az, satacağım gibi hissediyorum.
Seri katil.
O yüzden fazla girmek istemiyorum.
Düşman katledildi. Efsanevi. Buraya kadar.
Güzel.
2'de 2.
Ya bitirmeyin ya.
Harika.
Ne olur ya. Daha dakika 8 ya. Hayır ya. Kısa video olmasın. Çok güzel gidiyorduk. Ya bitti değil mi? Bitti bitti. Arkadaşlar inanılmaz bir <laughs> etkinlik ve inanılmaz bir mod olmuş. Mod. <laughs> Mod değil ama mod. Dur bak, bakalım belki tutar ya. Hadi. Hadi tutun ya. Öldürün şunları. Öldürün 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 öldürün. Öldürün öldürün, çok iyi. Bitmesin arkadaşlar, çok zevk almaya başladım ben. <laughs> Daha yeni yeni zevk almaya başladım. Şuna bir baksanıza ya, böyle bir mod mu var ya? Bitmesin. Kaybedelim gerekirse ama bu maç uzasın. Çok efsane bir şey. Şunu da alalım Gatot'a karşı. Dur. Şuradan aldım. Pençe girdim ben. Farklı bir siper girmeyi düşünmemiştim zaten. Oo, Lord falan alıyorlar. Tüh, Vale de ölüyormuş arada bu arada. Öldüreceğim seni.
2'de 2. Düşman katledildi.
İzleyin.
Harika oyun.
Hayır. Ölmem.
Düşman katledildi.
Lancelot nereye gitti orada? Lancelot'a ulti atacaktım da. Neyse arkadaşlar dur dur, Lancelot'u da kesmeyeyim, oyun biter. Çıkayım bir tur. Oyun bitmesin. Oyun ne güzel lehimize işliyor. Şunu satalım. Zırt delmeyi çıkalım. Ardından da bir ton da ne çıkalım ne çıkalım düşünüyorum şu an. İnşallah oyunu bitirmemişlerdir. Yok.
Ne çıksak acaba ya? Bunlara ne çıkılır ki?
Tamam.
Bir tane daha saldırı mı çıksak?
Tamam.
Bence ölümsüzlüğü tekrar <laughs> çıksam ne olur? Ya da yok, Ayaz mı çıksam? Ayaz da çıkın. Yansıma zırhı ya. Yansıma zırhı güzel olur buraya. Gördüm seni. Öldüm. Vale'nin ultisi var. Oha, kıpırdayamıyorum. Arkadaşlar bir yerde yakalanırsam imkanı yok, kurtulamam. Gel buraya sen. <laughs> Nereye gidiyorsun? Ben git demeden gidemezsin, bilmiyor musun? Dur, buralarda birileri gelecek. Şöyle şöyle atarsam.
Kuleniz yıkıldı.
Seni yakalamam lazım. Estes. Evet, Estes de öldü ama Argus oyunu bitiriyor. Argus nereye gidiyorsun? Dur, seni yakaladım. Ultiye basamadı, tepki veremedi. O kadar hızlı geldim ki direkt iki halat attım. Direkt ulaşmak için ona. Hızlı tepki veremeyeceğini bildiğim için direkt iki halatı hızlı bir şekilde attım. Evet, bitirsek mi ya artık 12 dakika oldu ya. Aslında biraz daha uzayabilir. Adama bak ya, 2 saniyede bir ultisi geliyor ya. Oha! Evet arkadaşlar, Lancelot'u base'in içinde öldürdüler ben öldükten sonra. Büyük ihtimal oyun bitebilir. O yüzden bekliyorum. Yüksek ihtimal bizimkiler acımaz, bitirir bu sefer. Az önce çünkü yenilecek gibi olduk ya, bir terleri aktı orada. Evet, güzel bir mod olmuş. Güzel bir içerik olacağını düşündüğüm için bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bana destek olmak için abone değilseniz abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.